Sevgili izleyicilerimiz, Kahramanmaraş'ı gezmeye, lezzetlerini tanımaya devam ediyoruz. Şimdi yanımızda Cennet Hanım var. Hemen ona dönüp soruyorum. Cennet Hanım, bugün bizim için buraya özel ne hazırlıyorsunuz?
Kahramanmaraş'ımızın en büyük lezzetlerinden olan ekşili aya sulusu yapacağız inşallah.
Ekşili aya sulusu yapacağız.
Evet.
Malzemelerimizi sayalım mı hemen bir?
Tabii yarım kilo kıymamız var.
Bu kıyma mı?
Evet, siyah.
İnanamıyorum. Ben bunun kıyma olduğuna inanamadım, biliyor musun? Zannediyorum ki böyle bir hani dalından toplanmış bir meyve gibi duruyor adeta.
Evet.
O kadar sistematik, o kadar simetrik yapılmış ki kıymalar. Helal olsun. Buyur.
Çift çekilmiş içi köftelik kıymadan yapıyoruz bunu.
Kıyma. Tamam.
Çiğ köftelik. Sinirsiz olacak, yağsız olacak.
Sinirsiz ve yağsız.
Evet, içerisinde de karabiber var. Sadece pul biber ve tuz var. Başka hiçbir şey koymuyoruz.
Karabiber, tuz, pul biber.
Evet, çok az, onlar da tatlandıracak kadar.
Tamam.
Haşlanmış nohutumuz var.
Tamam.
Zeytinyağımız var.
Hı hı.
Domates, biber salçamız var.
Karışık, tamam.
Evet, bir tane kuru soğanımız var.
Kuru soğan doğramışız.
Nanemiz var. Kahramanmaraş Ahır Dağı'nda yetişen sumak ekşilerimiz var.
Sumak ekşisine ben bayılırım. Çok güzel lezzet veriyor.
Evet, yazın o taneler toplandığı zaman bizler bunları kışa hazırlık, elimizin altında kolay, daha pratik olsun diye suyda ıslatırız.
Hı?
Ondan sonra süzer, damlara, güneşlere sereriz tepsilerde.
Ha, orada.
Tabii böyle bir tencereden ancak bu kadar çıkmaz sumak ekşisi.
Çok da şey böyle.
Pekmez gibi, kıvamı pekmez gibidir ve bu yemeğin olmazsa olmazıdır.
Biliyorum biliyorum. Aynen öyle. Lezzetini verelim yani.
Tabii tuzumuz var.
Tamam. Tuzumuz var.
Yine pul biberimiz var Maraş'ımızın.
Bir de burada
İlikli kemik suyu var.
ilikli kemik suyumuz var.
Tabii bu şart değil. Normal suyla da olabilir ama ben lezzet hem de şifa şu salgın döneminde yani tabii.
Ama daha lezzetli oluyor. Şifa olsun diye ilikler, işte bu paça türü olan her şey çok faydalıdır ya. Bu da ona benzer bir çorba olacak galiba, değil mi?
Tabii Maraş'ımızın paçası hani korona savar diye tabir ediliyor ya, bu da aynen o tarzda.
Evet, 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 doğru bak doğru söylüyorsun Cennet, doğru. Hadi şimdi yapmaya başlayalım.
Bir de sarımsağımız var. Sarımsağımız da burada, evet.
Sarımsak burada. Sarımsağımızı önceden vakit kaybetmeyeyim diye birazcık dövmüştük efendim.
Tabii. Evet.
Hadi bakalım, o zaman devam ediyoruz. Şimdi başlıyoruz yağımızla.
Zeytinyağımızı tenceremize alarak başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Kuru soğanımızı koyuyoruz.
Kuru soğanımızı ekliyoruz. Soğanlarımızı zeytinyağında kavuruyoruz.
Yani evet, bol soğanlı olması bu yemeğimizin tadına tat katacaktır.
Doğru, soğan her zaman güzel tat verir.
Ve Cennet'ciğim soğanlarımızı verdik.
Evet.
Yağımızda kavuruyoruz.
Evet.
Birazdan kavrulmak üzere zaten.
Hafif pembeleşecek. Ondan sonra salçamızı ilave edeceğiz.
Bu arada Cennet seninle sohbet edelim biraz. Evli misin?
Evliyim. 3 çocuk annesiyim.
Çoluk çocuk. Oh, maşallah burada herkes 3 çocuk, 4 çocuk, 5 çocuk deyince böyle maşallah diyorum. Neden? O kadar gençsin ki, kaç yaşındasın Cennet?
41 yaşındayım.
41 yaşındasın.
18 yaşında oğlum var.
Maşallah sen bayağı erken başlamışsın. Çocuk, çoluğu çocuğu yapıp kenara koymuşsun.
Evet, evet.
Buralısın ama değil mi? Maraşlısın zaten.
Evet, Maraşlıyım.
Eşin de Maraşlı.
Eşim de Maraşlı.
Ne yapıyor çocuklar 18 yaşında olan?
O lise son sınıfta, üniversiteye hazırlıkta şu an.
Ay ne güzel. Şansı bahtı açık olsun.
İnşallah, inşallah tüm yavrularımızın.
Küçükler okuyor.
Evet, kızım var 12 yaşında, oğlum var en küçüğüm 10 yaşında.
Ay maşallah, maşallah.
Büyüttüm yani.
İyi yapmışsın. Allah güzel yazılar yazsın, güzel, hayırlı kısmetler, hayırlı insanlarla karşılaştırsın.
Amin.
En önemlisi o.
Cümlemizin evlatlarına inşallah.
Amin. Salçamızı koyduk.
Evet, suyunu.
Soğanımızı koyduk. Ben suyunu ekliyorum. Sen bana tamam de, olur mu?
Ha, tamam, tamam, tamam. Devam edin.
Devam ediyorum.
Devam, devam, devam. Koyun.
Koyuyorum, koyuyorum, koyuyorum.
Şu şey yere kadar gel.
Şeye gelene kadar tamam.
Evet.
Biraz tanelerinden gidiyor ama sıkıntı olmaz herhalde, değil mi?
Şey o yağ ilikleri zaten.
Hah, eriyecektir.
Suyun iliği. Tabii. Tamam, yeterli.
Salçanın rengi inanılmaz güzel.
Salçamızın rengini görüyorsunuz değil mi? Yazın kendi bahçelerimizden topladığımız biberlerimiz, domateslerimiz ve kendi damlarımızda, balkonlarımızda çıkardığımız, yani şu masadaki her şeyi nohut hariç hepsini, bir de et hariç tabii, diğerlerini hepsi bağımızın zeytinyağı yağda.
Tabii ki. Harika. Şimdi devam edeceğiz ama bu arada suyun kaynamasını beklerken Cennet'in çok güzel bir hikayesi var.
Suyumuzun kaynamasını bekleyeceğiz.
Cennet'in hikayesi eşinin güzelliği ve güzel evliliğiyle bitmiyor aslında. Cennet bir girişimci kadın aynı zamanda ve kendi için değil, buradaki Kahramanmaraş'taki tüm kadınlar için o kadar güzel bir şeye vesile oluyor ki ben şimdi ona bırakıyorum bu hikayenin başını. Kısaca bize böyle burada neler yaptığını, o imkansızlıklardan nasıl imkanlar yarattığını lütfen anlat.
Yine eşimi anmadan geçemeyeceğim. Yine onun sayesinde.
An kız, an kız, an olan var olmayan var, eşi var ki anlatıyor yani.
Ay.
Bak bana, bir kendim anlatıyorum, başka bir şey yok. Devam.
Ya o olmasa, o beni desteklemese yine yapamazdım belki de. Arkamda güç kuvvet olmasa.
Ne güzel. Maşallah.
Bundan 10 yıl önce mikro kredi ile tanıştım ben.
Hı hı.
Oradan aldığım küçük bir miktarla iş hayatına başladım diyeyim.
Ya ne güzel.
O aldığım küçük miktarla başladığım iş hayatında kendime özgüvenim geldi, kendime güvenim geldi. Biz burada kırsal bir bölgede yaşıyoruz Sevcan Hanım.
Hı hı. Hı hı.
Herkes, yani büyük şehirdekiler gibi bizim çalışma imkanımız yok.
Yok tabii ki. Çok haklısın.
Hele de küçük çocuklarımız varsa dışarıda çalışma fırsatımız hiç yok.
Hiç yok. Çok doğru söylüyorsun.
Daha sonra 2013 yılında da İnternette, YouTube'da araştırırken ne yapabilirim? Çocuklarım küçük o zaman. Mantara denk geldi.
Mantar.
Mantar, kültür mantarı.
Kültür mantarı.
Evet. Kültür mantarına denk geldim. İlk yıl olmadı. Orada işte neden olmadı onları bir analiz ettik. İşte onun üzerine gittik. Neler yapabiliriz? İyileştirmesi nasıl olabilir? İkinci yıl yarı verim aldık. Ondan sonraki yıl getirdiğimiz mantar topraklarında bize dediler %30 verim alırsınız dediler. Biz %50 verim aldık o yıl.
Oo, katladınız neredeyse ikiye o verimi.
Tabii pamuk tarlası gibi oldu bizim mantar odamız. Ondan sonra bu 7 yıldır devam ediyor bu mantar sevdamız her kış.
Hı hı.
Bölgemiz çok sıcak olduğu için yazın.
Artı artı verim bu arada devam ediyor değil mi?
Tabii küçücük bir odada başladım. Şu an 100 metrekare alanda yapıyorum.
Maşallah. Bu güzel hikayeyi dinledik ama çorbamızı da unutmayalım Cennetciğim. Bir bak bakalım.
Evet, suyumuz kaynadı.
Oo, kaynamış şu suyumuz. Şimdi sırada ne var?
Şimdi nohutunu bırakacağım.
Hemen bırakalım nohutunu. Tamam.
Bu yine kaynayacak Sevcan Hanım.
Yine birazcık kaynayacak nohutuyla birlikte.
Sonra kıymasını...
En son kıymasını mı?
Evet, zaten çabuk pişecek bu.
Evet, kıyma zaten o kadar küçük küçük, yani leblebi kadar, nohut kadar diyor ama leblebi kadar kıyma yapmış. <laughs> Maşallah biz hepimiz bunları kızılcık falan zannettik yani, öyle duruyor çünkü. En sonda da nohutlar.
Sumak ekşimizi koyacağız kapatmadan önce. Hem kıymamızın dağılmasını önleyecek.
Ha, sumak ekşisi kıymanın dağılmasına engel oluyor öyle mi?
Tabii, tabii. Hı.
Ha, bu da önemli bir detay. Nohutları ilave etmiştik. Kaynadı Cennet. Şimdi sırada ne var?
Şimdi kıymamızı koyacağız.
Hemen ben sana şöyle yardımcı olayım.
Tabii.
Sen gerektiği kadarını, kıyma olduğuna hala inanamadığım.
Sevcan Hanım, biz bunu içli köftelerimizin hamuru da şey olur bizim, bol kıymalı olur.
Bol kıymalı değil mi? Evet.
Tabii onunla da yaparız biz. Eğer içli köftelerimizin dışından kalmışsa aynen bunu onunla da yaparız.
Harikasın. Ama dedin ya sumak ekşisi koyacağız diye. Hakikaten benim çorba dendiğinde sumak ekşisi dedin. Ben eminim lezzetin tadı mükemmel olacak.
Evet, çok güzel olacak. Yani Maraş'ımızın milli yemeği. Bunun yoldaşı da aslında ekşili aya sulusu.
Adı neydi bir daha söyleyelim? Ekşili aya sulusu.
Onun ismi de aya denmesi burada avuç içinde yapılıyor ya, o yüzden.
Avuç içinde yapılıyor değil mi?
Bunun yol arkadaşı da şeydir.
Oo. Nedir?
Maraş'ın sarı altını da denilir. Sarı çeltik pirinç pilavı.
Sarı çeltik pirinç pilavını da yanına yapmak gerekiyormuş.
Tabii bunu yapıyorsanız onu da yanına yapacaksınız.
Ha, mutlaka onun.
Bir de havuç ekşilemesi vardır. Havucu rendelersiniz.
Hı hı.
Sumağın tanesini ıslatırsınız. Onun suyuyla sarımsak ezersiniz. Yine üzerine de pul biber, nane atarsınız.
Hı hı.
O yaptığınız ekşili suyun içerisine rendelediğiniz havuçları tabii cacık niyetine, salata niyetine onu yersiniz.
Dolduruyorsun. Ha, salata niyetine ne güzel olur, nefis olur vallahi.
Tabii.
Cennet bize gördüğünüz gibi çorba üzerinden menüsünü de hazırladı hakikaten.
Evet.
Şimdi sıra benim az önce de ağzım sulana sulana anlattığım sumak ekşisinde kaynadı. Güzelce çorbamı sumak ekşisinde ne kadar eklediğiniz bilmiyorum Cennetciğim. Sen al lütfen buradan.
Tamam.
Heh.
Bir tatlı kaşığı.
2,
2, 3.
3.
Bir karıştıralım.
Bir karıştıralım, kıvamına göre tekrar bakacağız diyorsun.
Daha sonra tabii ekleme yaparız.
Ekleme yapacağız. Aha. Şimdi efendim bu çorbayı yağ içerisine nane koyacağız. Birazcık pul biber koyacağız değil mi? Birazcık da sarımsak.
Evet, evet.
Şu sahanımızın içinde de sarımsak var. Onu yağda birazcık çevireceğiz. Servisimizi aldıktan sonra, çorba kasemizi aldıktan sonra o yağda güzelce üzerine gezdireceğiz ve sunuma hazır hale gelecek. Cennet'im çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için. Ayaklarınıza sağlık.
Yolun cennet olsun her zaman inşallah, adın gibi.
İnşallah.
Herkesin cenneti ol diye dua ediyorum senin için.
İnşallah. İnşallah.
Ömrün uzun olsun.
Kooperatifimize de inşallah uğurlu geldiniz.
İnşallah bak buradan söylemiş olalım. Bir gün Cennet'in kooperatifine inşallah benim de gelmem.
O sözü alayım ben sizden.
O kadar arzu ederim ki yolum düşerse söz.
İnşallah.